Trabzon'dan herkese merhabalar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle sesim için hepinizden özür dilerim. İnşallah söyleyeceklerim anlaşılır. Arkadaşlar, bu video bir teşekkür videosu olacak. Nasıl Cengiz Çaylı'ya kanalımıza yapmış olduğu desteklerden ötürü teşekkür ettiysek, aynı şekilde Orhun Topkaya'ya, işte Birol Başyiğit'e teşekkür ettiysek, bu videoda da e, beni uzun zamandan beri takip eden, aynı zamanda haber sunucusu olan Ahmet TERZİOĞLU için çekiyorum. Kendisi bana bir hediye paketi gönderdi ve inanın göndermiş olduğu hediyeler çok çok değerli hediyeler. Aynı zamanda da kanalımızı böyle bir basamak, iki basamak değil de elli basamak üst segmente taşıyacak olan hediyeler. Farkı zaten sizler de anlayacaksınız bundan sonraki videolarda. Ee, birazdan hediyelere geçeceğiz. Hediyelere geçmeden önce de bu teşekkür videolarını neden çekiyorum, onları da sizlere açıklayayım. Arkadaşlar, eğer gün gelir bu kanal iyi yerlere gelirse, büyürse, istiyorum ki kimin çorbada tuzu varsa bilinsin. Hani böyle kameraların karşısına geçip de işte ben yaptım, ben ettim, o kadar zorluklarla buralara geldim, hiç yanımda yardımcım yoktu, kimse elimizden tutmadı demek istemiyorum. Bakın, Cengiz Çaylı işte olsun, Orhun Topkaya olsun, unutulmasın istiyorum. Sağ olsun, çok çok teşekkür ediyorum. Ahmet TERZİOĞLU olsun. Ee, dedim ki yani ben Cengiz abiye de sormuştum hani teşekkür videosu çekebilir miyim diye. Yani belki istemez. Ee, tabii ki çekebilirsin demişti. Ben aynı şekilde e, Ahmet Terzioğlu'na da sordum. Çekebilir miyim dedi. Sen nasıl istersen dedi. Benim için hiç problem yok dedi yani. Bu ben e, sadece kanalın biraz daha renklensin, biraz daha e, iyi yerlere gelsin diye e, hediye gönderdim sana dedi. Ama ben inanın içimi rahatlatmak için bu videoyu çekiyorum yani. Bilin. Hani bir şeyler oluyorsa bu kanalda sizler sayesinde oluyor. O yüzden bilin diye bu videoları çekiyorum. Asla yalnız değilim. Ve asla bir gün bir yerlere gelirsem tek başımaydım demeyeceğim. Her zaman sizlere söyleyeceğim. Bir videoda yıllardan beri bana yorumunu eksik etmeyen o takipçilerim için çekeceğim. Ee, sağ olsunlar. Hep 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 yorumlardalar. Aynı kişiler, aynı e, isimler. Onlar için de bir video çekeceğim. Onlar da çok büyük destekçim. Hepsine e, çok teşekkür ediyorum. Şimdi kameramızı döndürelim ve Ee, Ahmet Terzioğlu'nun göndermiş olduğu hediyeleri bir inceleyelim. Bundan sonraki videolar bence çok çok iyi olacak. Hadi bakalım. Hediyelerimiz burada arkadaşlar. Bir tane iPhone Pro Max, bir tane de Comıca mikrofon. Ee, şöyle söyleyeyim. Telefonu kullanmaya başladım. Comica'yı daha kullanmadım, mikrofonu. Ee, birazdan deneyeceğiz zaten, takacağız telefonumuza. Yani kamerasını görünce inanın nasıl yani ya dedim. Çok çok kaliteli, çok çok iyi. Hani diyorlar ya işte iPhone on üçte <clears throat> e, film çekilir diye. Hakikaten çekilir. E, çok profesyonel e, bir kamerası var. Farkı da bundan sonraki videolarda göreceksiniz. Eğer dört K e, yükleyebilirsem, internetim yeterse dört K'ya artık. E, <clears throat> şöyle göstereyim. Bunu kullanmaya başladım. Hatta kılıf falan aldım yani. Ekran koruyucusunu taktım. Şu anda hattım içerisinde. Ee, nasıl yapalım?
Kamerayı mı göstereceğim?
Kamerayı göster. Neyse, videolarda zaten e, videolarda zaten çıkar.
Çıkar, evet. Buradan bir şey anlaşılmaz.
E, şimdi şeyi, mikrofonu <clears throat> açalım.
Mikrofonu.
Mikrofonu açmadan önce de şunu da söyleyeyim. Ahmet TERZİOĞLU yıllardan beri e, Kuzey hayranı.
Evet.
Kuzey fanı. Belki de senin kanalından mı? İlk
Seninkinden sanırım. Bilmiyorum ben de.
Ahmet TERZİOĞLU. Zaten şeyden bilirsiniz arkadaşlar, yorumlarda sürekli e, Kuzey'i gösterir misin? Yani Kuzey hakkında yüzlerce yorumu vardır. E, belki senin takipçin de olabilir.
Beni takip ediyor da önce seni senden bence.
Ahmet ilk seni mi acaba keşfetti yoksa benim?
Neyse, önemli değil canım.
Neyse, yorumlara yazar Ahmet Bey. <laughs> Yazarsa seviniriz. İlk kimin takipçisiydi? Burcu'yu da takip ediyor da. Comıca mikrofon. E, profesyonel bir mikrofon. Çok iyi. Ben bunu bir kere denedim. Hiç video çekmedim. Sadece e, bu videoyu çekebilmek için kurulumunu yaptım. Ve harika, e, net böyle sesi veriyor. Dışarıdaki o parazitlerden de ay ayıklıyor işte. Rüzgar sesi olsun, o cızırtılar, hiçbir şey yok. Sadece tertemiz sizin sesiniz. Ve şunu belinize takıyorsunuz. otuz kırk metre kadar, işte bunu tripoda kurduysanız ya da bir kameramanın eline verdiyseniz otuz kırk metreye kadar çok net, çok net bir şekilde e, sesinizi telefona verebiliyor ya da kameraya verebiliyor. E, yani bu hediyeler gerçekten az önce dediğim gibi hani bir iki basamak değil, direkt elli basamak bizi YouTube'da yukarıya çıkaracak ve bu Ahmet Bey'in sayesinde olacak inşallah. Şimdi ben bunu kurayım. Sizlere göstereyim. Montajını şöyle yaptım. Şuradan sıkıştırıyoruz.
Onu da demir de diyorsun.
Şöyle bir aparatı var.
Şuraya takılıyor. Diğer ucu da şuna takılıyor. Şimdi açma düğmesine basıyoruz. Burada ses seviyesi var, işte birde mi, ikide mi, üçte mi, beşte mi diye. Işığı yanıp sönüyor çünkü diyor ki göremiyorum diğer şeyi.
Bebek telsizi gibi.
He, diye, o da öyle mi?
Tabii telsizler de öyle.
Yanıp sönüyor mu?
Aynen.
Ee, diğer cihazı göremiyorum diyor. Diğer cihazı da şöyle altını çekme. Ee, şöyle görüyor musun beni?
Görüyorum seni çok net.
<clears throat> Bunu da şöyle, neyse şimdilik şöyle normal tişört aç.
Tabii canım.
Şöyle şuna takıyoruz ve açma düğmesine basıyoruz. Bakın söndü. Sesler aynı. beşte beşte. Bunu böyle belinize, normal televizyonlara takıyorlar ya, şey programları.
Esra Erol'du.
Esra Erol'da takıyorlar ya. Ee, takıyorsunuz.
Hmm.
Şu anda e, Burcu'nun telefonundan çekiyoruz ama şu anda denemesini benim telefondan yapacağız. Arkadaşlar mikrofonumuzu devreye soktuk. Telefonumuzu da aynı şekilde. Az önce videoyu çektik, bitirdik. Aşağıya indik çatıdan. Ee, ve hiç ses yok. Meğersem şurada bir düğmesi var. Yani bir ses şeyi. Onu da açmamız gerekiyormuş. Dünkü deneme şeyimde olmuştu. Demek ki orayı kapatmışız. Anlayamadım. Neyse. Tekrardan çekiyorum bu e, ses şeyini. Bakın mikrofonu buraya taktım. Diğerini de belime taktım. E, telefonu şimdi Burcu'ya vereceğim. Dışarı çıkacağız. Az önce gündüzdü. Şimdi hava karardı. Tekrardan o düğmeyi bulup faaliyete geçirene kadar hava karardı. Kusuruma bakmayın. Şimdi bakalım. Ahmet Terzioğlu'nun göndermiş olduğu e, mikrofon nasıl? Hep birlikte
Bakalım.
bakalım. Telefonu Burcu'ya verdim. Şimdi ben araca, işte kayınpederimin aracının yanına kadar gideceğim. Ve konuşa konuşa gideceğim. Ne de konuşsam şimdi böyle, <laughs> böyle de aklıma da bir şey gelmedi. Bugün ne yaptık? Bugün e, taşınacak olduğumuz eve gittik. Hasar tespiti yaptık. Duvarlar boyanacak. <laughs> Şu anda saçmalıyor muyum Burcu? Aha. Merhaba.
Hemen burada bir şey yapalım. Röportaj yapalım. Bakın Burcu şu anda bizden çok çok uzakta. Ee, ve burada takipçilerim geliyor. Merhaba.
Merhaba.
Şşt, tamam mı? Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Nereye gidiyorsunuz?
Ay yine aynı tişörtle yakaladın beni o farkında mısın?
Yok, kamera orada. Şuraya mikrofona konuşabilir.
Cam güzel.
<laughs> Şuraya mikrofona konuşabilirsin.
E, tamam anne, o kadar yaklaşmana gerek yok. Yaka mikrofonu buradan alabilir.
Alamaz.
Alır.
Bakarsın. Riske atmak istemiyorum.
Evet buyurun sorun.
<laughs> Nereye gidiyorsunuz?
Bakkala gidiyoruz.
Ne alacaksınız?
Çekirdek.
Ha, bu akşam muhabbet var.
Akşam evet.
Çay.
Yengem geldi Almanya'dan.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Ben tanımıyorum pek ama hoş geldiniz tekrardan.
Niye tanımıyorsun? Hiç görüşmedik mi?
Yok.
Hiç.
İlhan teyzenin oğlu.
Kimin, kimin mesela, kimin kardeşisin?
Şeye, e, şeye ben, şeylere çok benziyor.
Kim?
Dur deme sen.
Sami, Sami Altunlara mı?
E, altınlara, tam altınları o da tanımıyorum da.
<laughs>
Türklere çok benziyor.
E tamam, anneanne taraf tabii tabii.
Ondan evet, anne tanıma çok benziyorsun.
He, doğrudur.
Ses tonu da birebir.
Değil mi?
Evet.
Serdar.
Ha, benzer benzer aynısı.
Onlar orada beraberler ya.
Tarı, tar şey, Ferdi.
<laughs> Evet, benzer.
Çok ses tonu, şekil.
Evet, doğrudur. Evet, neyse.
Tamam tamam.
Diyecek başka bir şeyim var mı? Şu anda deneme çekimimdeyim de oyalama bir.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. <laughs> Hadi dene.
<laughs> Tamam. Bakın canlı canlı röportaj da yaptık.
Ya ne yapacaksın işte. Hayat.
Sokak röportajı bile yaptık arkadaşlar. <laughs> Sokak, sokağın sesini dinledik. Arkadaşlar az önceki videoyu ben de izledim şu anda. Ee, sokak röportajı videomuzu. Ve çok güzel değil mi ya? Videolarımıza hemen bir renk gelmedi mi? Bence harika olacak bundan sonraki videolar. Bu arada az önceki deneme çekiminden daha iyi olmadı mı şu anki Esra ablanın gelmesi falan? Yani her işte bir hayır vardır. Ee, olmayan videomuz balkondaydı, öyle bir deneme çekimi yapmıştık. Şimdi sokağa çıkmak zorunda kaldık. İşte bir daha çekmek zorunda kaldık. Esra ablaya denk geldik ve e, yani ekipmanımızı, işte gelen hediye ekipmanlarımızı sizlere e, daha iyi gösterebildik. E, İnşallah bundan sonra çok güzel olacak diye tahmin ediyorum. Ve tekrar tekrar buradan Ahmet Terzioğlu'na cani gönülden teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız. Sayenizde e, daha güzel günler ve daha büyük kitleler bizi bekleyecek inşallah. E, ve buradan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bir sonraki kaliteli videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.